Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bomba patlatacağız. Burada babam şu anda atacak. Kim bilir ne olacak şimdi. Dur bakalım. Dur bakalım yakacak. Yakacak şimdi. Kibrit de. Dur bakalım yakıyor. Yakıyor. Yanmadı.
Ha.
Yanıyor, kaç. Kaç, yanıyor arkadaşlar. Şimdi
Oo, kaç kaç.
kaç kaç. Allah, adamlar baktı lan. Motorda sürüyorlardı ya. Baktılar.
Başka neyimiz var? Bu ne Kaan? Bunu çözemedim ben.
Ay, sakın yakma onu, sakın.
Biliyor musun?
Yakıyorsun. Yak onu, yak. Yak. Ben uzak kaçıyorum. Arkadaşlar bak. Patlayacak. Arkadaşlar bak. Bakalım şimdi. Yakıyor. Yakıyor ve yakacak. Az kalacak. Bakalım yanacak mı? Bozuk çıkabilirdi. Bazı bir kere yaptık, bozuk çıktı. Dur bakalım. Yani yakıyor ve yaktı. Bitiyor ve koydu. Koydu ve kaçıyor. Ve nasıl patlıyor? Yak bakalım.
Ha, bu böyle şey yapıyor. Işık veriyor. Kaan görüyor musun? Çok farklı. Patlayacak mı acaba?
Patlamaz o.
Yok, patlamıyor.
Belli olmaz, patlayabilir.
Başka ne varmış bakalım?
Havai fişeki. Ben havai fişekle uzaklaşacağım. Havai fişekle işte. Başka.
Bu torpil. Kız kaçıranı burada atmayalım arabalara.
Torpil, evet. Evet, kız kaçıranı burada. Ne bu?
Bu da çatapat.
Çatapat. Arkadaşlar bakın şimdi. Bunu da çatapat patlatacağım. Bu ama tehlikeli. Uzaklaşarak tehlike.
Gel Kaan.
Ne? Atma.
Korkma oğlum.
Korkuyor. Ne yapayım? Arkadaşlar şimdi çömeldim.
Ah.
At ileri. Patladı.
Bu kadar mıydı bu?
Evet. Kayna.
Başka ne var?
Şunu diyordun sen. Bu kız kaçıran bu ne?
Kız kız. Ha, ne?
Bu ne?
Peki. Bir yılan. Yılan uzuyor. Hayır, burada yakma baba.
Niye?
Bu uzuyor böyle arabalara kadar uzuyor bu.
Yok oğlum, o kadar değil.
Gel bakalım, ben uzak kaçıyorum yine. İleri. Şuradayım ben, korkuyorum. Şu kadar ben şuradan çekeyim. Yak baba. Yaktım bakalım. Bu yılan uzuyormuş. Sormaz inşallah. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Uzadı mı? Uzadı mı?
Patladı bu abi. Hemen patladı. Onun elinde, adamın elinde olsa var ya.
Uzadı mı?
Bu mu çakmak?
Evet o.
Hani?
Yakmaz. Ters tarafından yapıyor.
Peki.
Öbür tarafından yap. Kaç! Allah. Atacak diye atışa bakalım. Atışa bu tehlikeli baba. Bu çok patlıyor. Ağaçlara sıçrayabilir. <coughs> Allah atacak. Yandı Allah. Bu iki kere patlıyormuş, anladık. Şimdi başka bir şey var mı? Var mı? Bu sefer havaya uçacağız. Kaç. Şimdi tehlikeli bomba gibi patlayan bir şey açacağız. Bu sefer ben bundan çok kaçıdan atmıyorum. Çünkü başka bir yerde atacağız. Onunla videoya çekeceğiz. Bir tane arazi bulursak atacağız. Şurada yılanı da göstereceğim. Bu sefer tehlikeli olacak. Bir bakayım ne patlatıyor. Ne? Ne patlatıyor? Arkadaşlar yakıyor şimdi. Her an patlayabilir. Bak kaşarım bir. Ne yakıyor. Ve yakacak. Yanda at. Atıyor musun, at. Arkadaşlar şimdi ben de ellerimle üşütüm. Bakayım ne patlamıyor. Yanıyor.
Çakmak var mı bunun içinde?
Var. Arkadaşlar. Neyi patlat? Kaç kaç. Dur.
Tehlikeli. Yanıyor mu? Ula. Yandı. Başka bir şey var mı? Bu sefer
Kız kaçıran kaldı.
ne kıskacını?
Kız kaçıran.
Yakma.
Kız kaçıran bakalım.
Yakma. Kaç. Dur. Arkadaşlar ama yanaştırıyor. Bakıyorum. Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Ne oldu?
Bu ne Kaan?
Ver bakayım. Oo, kaç. Bu patlıyor. Sen onu bence... O çok tehlikeli. Baba havaya uçuyor. Baba havaya uçuyor. Havaya uçuyor. Kaç. Arkadaşlar çekiyor. Kaç. Kaçma. Ne olacak?
Bu ne var bunun için?
Şuradan da yak bakayım.
Bak bakayım. Kömür lan bu.
Şuradan yap.
Kaç bakayım.
Kaç at at at. Ne yapacağım?
Yanıyor bu. Başka bir şey yapmıyor.
Patlayacak. Belli olmaz PUBG.
Bu yanıyor oğlum.
Belli olmaz PUBG.
Bu yanıyor sadece.
Yana yanaşma. Belli olmaz.
Şey o herhalde ya, soba tutuşturmaya bir şey o.
Aa, bomba dedi patlıyor dedi.
Hani patladı ya. Aa, bu balon bir şeyler çıkıyor bundan.
Ne?
Yandıkça böyle.
Ne? Ne çıkıyor?
Acayip bir şey ya.
Bok.
Ne kaldı?
Bu.
Şey nerede?
Ne?
Ver bakayım onu. Bu nasıl bir şeymiş?
Çevir onu kaç.
Bak.
Bak. Yok.
Ve
Geliyor.
versene bir şey.
Geliyorum bekle. Dur. Dur atıyorum. At.
Hani?
Uçmuyor.
Çek bakayım oradan. Çek.
Yok.
Ver bakayım. Ver. Ver bakayım.
Ha, bunu saplıyorsun, yakıyorsun. Gel, bu çok güzel.
Ha.
Bu çok güzel. Bak bunu böyle yere saplıyorsun. Çek, güzel çek bunu Kaan.
Yakıyorum. Tamam.
Güzel çek. Koşma öyle. Bunu yakıyorsun.
Sonra yakıyoruz. Sefer yap. Yanaştım. Bu birazcık korkunç olabilir. Ben de yanaştım. Ne çekiyoruz?
Gel. Bak işte bunu gel Kaan.
Kaç.
Lay lay la lay la lay la lay lay la.
Lay lay lay. Lay lay.
100 yıl önce doğdu şanlı efsane.
Lay.
100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Lay lay la lay la lay la lay lay lay.
Lay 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 lay. Lay.
Süper bir şey bu Kaan.
Çekil. Atayım mı? Tekme atayım mı?
Yok.
Niye?
Ya, yanıyor oğlum ya, izle işte. Harika.
Lay lay lay. Lay lay lay.
Çek babayı.
Lay lay lay. Ben de çek.
Çekiyorum. Ah, bitti. Bu kadarmış. Evet, final yapıyoruz şimdi. Final yapıyoruz. Tut. Tut.
Neye?
Tut, final yapıyoruz.
Yo, oley.
Gel tut.
Final. Final, final. Havaya uçacağız. Final.
Lay lay la lay la lay la lay lay la.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Üstümüze gelmesin yüzü. Gel hadi gidelim.
Bak
Süper.
bak bak yanıyor, yanıyor.
Ne bu?
Yandı.
Örtü. Hadi gidelim.
Olur. Hadi gidelim. Kapa. Kapa hadi.